23 Temmuz Perşembe gününe baktığımız zaman ise ayın Başak Burcu'na seyahat ettiğini görüyoruz bugün dahilinde. Özellikle baktığımızda birazcık daha belki sağlığımız konusunda hassaslaşabiliriz. Sindirimle ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Bugün birazcık böyle takıntılar çalışmaya başlayabilir ama Ay ve Uranüs'ün arasında uyumlu açı olacağı için bugün boyunca böyle daha dengeli ilerleyeceğiz. Özellikle yaşama dair sürprizler konusunda güzel sürprizler aslında diyebiliriz. Bu enerjiye biz güzel sürprizlerle karşılaşabileceğimizi anlatıyor. Aynı zamanda ayında Merkür'le uyumlu bir açısı olacak gün genelinde. O da bize yine bu fikirlerimiz konusunda destekleyici etkileri getiriyor olacak. Fikirsel manada böyle güzel destekleyici etkilerle karşı karşıya kalabiliriz. Duyguları ifade edebiliriz. Tabii Ay Başak'ta ne kadar romantik ifadeler olur bu bilemeyeceğim ama böyle duygu da değil sadece her türlü düşünce, her türlü his illaki çok romantik anlamda olmasına gerek yok. Bunları güzel bir dille ifade edebileceğimiz bir gün diyebiliriz Perşembe'ye de.